İnsanların ahlakını bozan şeylerin başında kanunlar da geliyor. Eğer yerli yerine bir kanun yapmazsan ahlakı düzgün olan insanların da ahlakı bozulabiliyor, şerefsizleşebiliyor, haysiyetsizleşebiliyor, hırsızlaşabiliyor. Ne demek istiyorum? Benim bir tane evim var. O evimde de kiracı üç bin liradan oturuyor. Bir senedir. Normal değeri on beş bin lira. Çünkü biz çocuklarım için, kendi çocuklarım için ev arıyoruz bizim mahallede. Aynı ev için on beş bin lira istiyorlar geçen sene. Bu sene on sekiz bin lira oldu. Yani geçen sene on beş bin lira her ay almam gerekirken üç bin lira almak suretiyle on iki bin lira her ay zarar ettim. on iki çarpı on iki yüz kırk dört bin lira. Mahkemeyi açtım geçen sene Kasım ayında. Tam bir sene oldu. İhtiyaç sebebiyle tahliye. Hala ikinci duruşmaya çıkamadık. Bir tanesine çıkabildik. E, kiracımız da bunu biliyor. Nasıl olsa uzayacağını biliyor. Bu işlerin bu kadar uzun olduğunu ben düşünememiştim. Oturmaya devam ediyor üç bin liradan. Benim cebimden geçinmeye devam ediyor. Kendisine söylüyorum, helal değil bu senin yaptığın. Benim hakkımı yiyorsun. Bak biz oraya çocuklarımızı oturtacağız. Sen çık, neden çıkmıyorsun? Bana diyor ki iki yüz bin lira ver çıkayım diyor. Yani o ev benim evim mi, onun evi mi? O ev kimin evi? Kim çalıştı da o evi aldı? Ben o evde o kadar hak sahibi değilim. Benim evimden çıkmak için, çünkü hukuk işlemiyor. Hukuk çok yavaş işliyor. İki sene, üç sene sürme ihtimali var. O da bunu biliyor. Şerefi yok, haysiyeti de yok. Benim paramı yemekten hoşlanıyor. iki yüz bin lira ver, çıkayım dedi bana. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi ey aklı evveller, sizler hep beraber kiracı ev sahibi meselesi olduğu zaman diyorsunuz ev sahipleri kötüdür, kiracılar iyidir. Ev sahipleri gaddardır, zalimdir, mazlumdur. Ama şimdi bu durumda bak, kendi evime çocuklarımı oturtamıyorum. Mahkeme açtım. Bir sene oldu, hala ikinci celseye çıkamadık. Daha ne kadar süreceği belli değil. İçinde oturan da yüzde yirmi beş zam yaparım otururum diyor. Kanun öyle söylüyor diyor. Kanun sana zina da yapabilirsin diyor. Kanun sana alkol de içebilirsin diyor. Kumar da oynayabilirsin diyor. Kanunen bunların hepsi serbest. Git onları da yap. Demek ki kanuni olan her şey vicdani ve ahlaki olmayabiliyor. Aynı bizim meseledeki gibi. Şimdi ev sahibi mi gaddar, kiracı mı gaddar? Ev sahibi mi zalim, kiracı mı zalim? Sizlerin vicdanlarınıza havale ediyorum. Kendi evime mahkeme yoluyla ulaşabilmek için iki üç sene beklemem gerekiyor. O da bunu bildiği için iki yüz bin lira ver çıkayım dedi. iki yüz bin lira ver çıkayım dedi. Hala söyleyecek sözünüz var mı? Vesselam.